Evet, seni tanıyalım.
Abi adım Efe, soyadım Kaya.
Denizli İdmanyurdu Gürellerspor 17 takımındasın, değil mi?
Evet abi, evet abi.
Mevkin,
Santrafor abi.
peki futbol geçmişten biraz bahseder misin?
Abi ben burada başladım. Deniz'de başladım. Akın Hoca Gölü Altınordu olarak. Altınordu'da oynadım. Eğitim sporda oynadım. Sonra buraya geldim abi.
Evet, burada da şampiyonluk yaşadınız, değil mi?
Evet abi, evet.
Bu şampiyonluk nasıl geldi?
Abi azimle geldi, çalışarak geldi. Hocamızla beraber.
Uzun süre bir yerde oynayan oyunculardan kurulu değil mi takım?
Evet abi, evet. Biz bayağıdır beraberiz ya, küçüklükten beri.
Evet. Bu da başarıda etkili oldu diyebilir miyiz?
Evet abi, iletişim konusunda bayağı iyiydik. Bu da etkiledi bayağı.
Evet. A takımı da şampiyon oldu. Üçüncü lige yükseldi. Denizli'nin tek profesyonel takımı bu sizi etkiledi mi?
Evet abi. Etkiledi abi. Çok güzel motivasyon kaynağı oldu bize. Sonunda başardık.
Evet. Çalışmalara devam ediyorsunuz Türkiye Şampiyonası için.
Evet abi.
Nasıl geçiyor çalışmalar?
Abi çok güzel çalışıyoruz. Çok sıkı çalışıyoruz hocamızla beraber. Öyle abi.
Peki sen ilerideki hedefin ne?
Abi benim ilerideki hedefim annem babamı gururlandırmak. Güzel bir profesyonel futbolcu olmak abi.
Örnek aldı futbolcu var mı?
Var abi, Erli Kalant.
Yerli oyuncu?
Yok abi, yerli oyuncu.
Peki iyi bir futbolcu olmak için neler yapmak lazım?
Abi vallahi çok çalışmak lazım. İnanmak lazım. Sabır. En önemlisi sabır abi.
Peki teşekkür ederim, başarılar.
Rica ederim abi, ne demek.